Alo?
Alo, Sıdıka. Benim Kenar. Şu an aşkımızın filiz verdiği bankta oturuyorum Sıdıka. Hatırlıyorsun değil mi? İlk bu bankta karşılaşmıştık seninle. Ee, görüşmeyeli ne yapıyorsun? Nasılsın?
Elinin körü. Elinin körü diye bir ev işi var Kenar, onu yapıyorum.
Aa, dur bir dakika ya. Açar açmaz niye azarlıyorsun ki insanı? Vallahi sen adamı intihara sürüklersin ya.
Bırak şimdi şu intihar sürtüğü ayaklarını. İşim var, hadi ne istiyorsun onu söyle.
Ne iş? Eve iş almaya mı başladın yoksa?
Hayır, evin mevcut işleri. <laughs> Kendime bir çeyiz hamlesi yapmaya karar verdim, anlıyor musun? Sabahtan beri bir şeyler örüp duruyorum. Gencim, güzelim, daha örmek istediğim çok şey var. Hadi lütfen beni meşgul etme. Hadi kapatalım telefonu, hadi.
Vay, düğünümüz yaklaştı ha. Yalnız bu dantelle mantelle fazla vakit kaybetme. Gel çıkalım, mobilya bakalım ikimize.
Kendimim diye söylemiyorum ama çok marifetli bir ev kızıyımdır. Öremeyeceğim şey yoktur. Mesela seninle konuşurken çok güzel bir yağlı ilmek ördüm. Bir ara bize uğra da boynuna geçireyim ha. Altındaki sandalyeyi tekmeleyeyim sonradan.
Ya bak hala ilmek örmek diyor ya. Bırak bunları kardeşim, bırak ya. Ya evleneceğimiz zaman gider alırız yani. Bizde zaten bir sürü örüyorlar. Evleneceğimiz zaman bin dokuz yüz yetmiş altıdan isteriz kız kardeşimden.
Kimden kimden?
Kız kardeşim ya. bin dokuz yüz yetmiş altı.
Pardon Kenar ama eğer G S M şebekesinde bir manyaklık yoksa kız kardeşinin adını bin dokuz yüz yetmiş altı olarak anladım.
Doğru anlamışsın Sıdıka. Kız kardeşimin adı gerçekten de bin dokuz yüz yetmiş altı. Tabii sen şimdi niye böyle olduğunu merak ediyorsundur. Anlatayım da dinle. Ne de olsa o senin görümcen sayılır. Benim kız kardeşim bin dokuz yüz yetmiş altıda doğan ilk bebekti. E, gazetelerde resmi falan da çıkmıştı hatta. Bu yüzden adını bin dokuz yüz yetmiş altı koymuşlar.
Ay yazık lan kızcağıza. Peki nasıl karşılıyor kız kardeşin böyle bir ismi olmasını? Hayır, bin dokuz yüz yetmiş altı pek sık rastlanan bir isim değil de ondan.
Vallahi insan alışıyor be Sıdıka. Biz ona evde kısaca yetmiş altı deriz.
Yazıyla mı rakamla mı? <laughs> Ay yok bir şey, espri yaptım. <laughs> Kız kardeşine söyle fazla takmasın kafaya. Mesela ilkokuldayken bizim sınıfta bir çocuk vardı. Adı Pantolon'du. <laughs>
Nasıl yani? Pantolonu icat eden kişiyle aynı sınıfta mı okudun? Demek o yüzden pantolon diyorlarmış bu şeylere. Ha, ismini de o çocuktan almış yani.
Hayır salak. Alakası yok. Anlatayım da dinle.
Anlat anlat. Dinliyorum ben seni.